Benim son zamanlarda, tam son iki yıldır yaptığım şeyler niye bu kadar çok sana batıyor? Hep bir batış hikayesi dinledik ya yıllarca. Şu anda başka bir batış hikayesi dinliyorum.
Ben abime öykündüm. Ben de güzel bir şeyler yaşamak istedim. Seni ilk gördüğüm günden beri bu anı bekliyorum.
Benim seni gördüğümde senin burnunda sümük vardı. O gün hiç heyecanlı değildin bence.
Bak nasıl burunda sümük var.
Yani o kadar küçüklükten biliyorum seni.
Hadi ya.
Geldiğinde şu kadardın.
Ben seni ilk nerede gördüm hatırlıyor musun?
Nerede?
Yanlış hatırlıyorsun.
Hatırladım. Vogue.
Ya hemen yine mekancılıktan sen Trempera'nın işletmecisi misin kızım? Mustafa Aksakallı mısın sen? Bakayım ayağına.
Ebenin nikahı ya.
Sağlam da niye böyle hareketler yapıyorsun? O bahaneyle ayağına bakmış gibi oldum. Kusura bakma Edam. Kusura bakma. Hiç öyle bir niyetim yok biliyorsun.
Olur böyle şeyler.
Öyle bir kadın değilsin benim için.
Nerede gördün gerçekten sen beni?
Hatırlamıyor musun harbiden?
Hayır.
Beyoğlu'nda hatırla. Bir arkadaşımızın çok mütevazi bir mekanı vardı.
Ee?
Sen de iki üç kişilik bir kız grubuylasın. Sürekli böyle deli deli seslerini duyuyorum. Ben arkadaşlarımla konuşmaya çalışıyorum. Sen de sürekli şöyle salça oluyordun hatırla. Öyle değil mi Mesut Can Tomay?
Saçma.
Öyle değil mi Mesut Can Tomay?